Ben Ekrem Konaç, 1966 Batman doğumluyum. Hayatımın önemli dönemlerinden biri Petrolspor Başkanlığı oldu. Öncesinde bir yıl yöneticilik yaptım. Bir de benim kulüp başkanlığı döneminde en büyük çabalarımdan biri yeni nesiller, yeni çocukları Petrolspor taraftarı yapmaktı. Mesela taraftar olarak ben bir şehrin insanın kendi takımını tutmasını ben tercih ederim. Hadi biz de gençliğimizde, geçmişte herkes bir ikinci takımı olur ama birinci takımı Petrolspor olmalı diye düşündük. Şu anda iş hayatına atıldım. Belirli bir seviyeye geldik. Belki de hani burjuva seviyesinde geldik ama ben hiçbir zaman kendimi bir burjuva olarak hissetmedim. Her zaman bir işçi babanın işte bir köyden, Batman Barısıl köyünden Batman'a gelmiş bir proletarya çocuğu olarak hissediyorum. Bir dönem sevgili dostum ressam Ahmet Güneştekin'le Hasankeyf'e bir ışıklandırma yaptık. Çok güzel bir şey oldu, geceleri böyle ışıl ışıl parlayan yerden ışıklandırma. Bunları biz kendi bütçemizle, kendi imkanlarımızla yaptık ama maalesef ilk ayda gelen faturadan dolayı ışıklarımız söndü. Batman burada gerçekten Batman'a çok büyük bir anlamda bir medyatik güç oldu. Sosyal, kültürel bütün faaliyetleri bir şekilde tanıtmada çok güzel örnek teşkil ediyorsunuz. Bu konuda ben de size teşekkür ediyorum. Ben Ekrem Konaç, 1966 Batman doğumluyum. Doğma büyüme buralıyım. Batman'ın tarihi yaşadığım dönemde birçok şeye tanıklık yaptım. Burada sivil toplum olarak Hasankeyf Yaşatma Girişimi'nde aktivistlik ve başkanlık yaptım. Sanayi Ticaret Odası'nda meclis üyeliği yaptım. 2,5 yıl Batman Petrolspor'da başkanlık yaptım. Onun dışında işte iş hayatım genelde hep Batman bağlantılı oldu. Bugüne kadar hiç Batman'da iş yapmamama rağmen dışarıda yaptığım bütün işlerde Batman'dan olan arkadaşlarımız, taşeronlarımız, elemanlarımız, şoförlerimizi hep çalıştırdık. Batman'ın hani gelişimi, ilçeden il olmasına, bugün büyükşehir seviyesine gelmesine tanıklık ettim. Birçok acı tatlı anımız oldu. Maalesef son 2-3 yılda pandemi, deprem, işte sel ve ekonomik sıkıntılardan dolayı çok iyi geçmedi halkımız açısından. Çocukluğum döneminde hatırladığım Sağlık Mahallesi'nde 13-14 yaşına kadar kaldık. Daha sonra babamın işi TPO'da olmasından kaynaklı site lojmanlarına taşındık. Gençliğim orada bitti. Arkadaşlarım, biraz da hayata bakışım, o dönemdeki sevgi, saygı, ailelerin birbirine olan bağı, TPO'daki büyük camianın olgunlaştığı ve herkesin bir şekilde birbirine dayanışma içinde olduğu yıllardı. Gerçekten çok güzel yıllardı.
Sonradan tabii iş hayatına atıldık. Bir taraftan okul, üniversite. Ondan sonra işte bir dönem Sanayi Ticaret Odası'nda yöneticilik yaptım. Onun dışında iş hayatımız devam ederken işte Hasankeyf Yaşatma Girişimi'nde aktivistlik yaptık. Hiç unutmuyorum. Bir dönem İspanya'dan ve İstanbul'dan birçok Hasankeyf sular altında kalmadan önce aktivistler gelmişti ve biz çadırlar kurduk. O dönemde kurduğumuz çadırlara ta İspanya'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin birkaç yerinden daha gelen misafirlerimize destek verirken maalesef o dönemde kulakları çınlasın Selim Toprak, Recep Kavuş'la beraber Hasankeyflilerin duyarsızlığına şahit olduk. Onun dışında bir dönem sevgili dostum ressam Ahmet Güneştekin'le Hasankeyf'e bir ışıklandırma yaptık. Çok güzel bir şey oldu, geceleri böyle ışıl ışıl parlayan yerden ışıklandırma. Bunları biz kendi bütçemizle, kendi imkanlarımızla yaptık ama maalesef ilk ayda gelen faturadan dolayı ışıklarımız söndü. Benim için hani hayatımın önemli dönemlerinden biri Petrolspor Başkanlığı oldu. Öncesinde bir yıl yöneticilik yaptım. Tam ömür boyu taraftarlığım var. Ben şu anda mesela maçlara giderken taraftar olarak gidiyorum ve inanın o başkanlık yaptığım dönemleri stada gidince unutuyorum. Yani bir taraftar heyecanıyla gidiyorum. Bu beni mutlu ediyor. Bunu mesela oğluma da aşıladım. Petrolspor Başkanı olduğum dönemde bazı deplasmanlara giderken işte taraftar minibüs, otobüs tahsis ediyorduk. O dönemde mesela ben oğlumu yanımda götürmüyordum. Taraftarlarla beraber minibüsle o yolculuğu, o taraftarı, o birlikteliği hissetsin istiyordum. Ve o da iyi bir Petrolspor taraftarı. Onun dışında ben iyi bir kültür olarak iyi bir sinema aşığıyım. Bir dönem çok ünlü bir yönetmen olan İranlı Kürt yönetmen Bahman Gobadi, kendisi de yakın arkadaşım, dostum olur, halen de haberleşiyoruz. Batman'a davet etmiştim ve burada Yılmaz Güney Sineması'nda Sarhoş Atlar Zamanı'nın galası olmuştu. Ve maalesef o Yılmaz Güney sineması yıkıldı, yerine de başkası gelmedi, başka sinema yapılmadı. Umarım yapılır çünkü Batman için güzel bir örnek teşkil eden güzel bir kültür olayıydı. Petrolspor Başkanlığı döneminde unutamadığım en önemli anılarımdan biri Göztepe maçı oldu. Türkiye Kupası zannediyorum 3. tur maçıydı.
O maçtan önce bir hafta önce lig maçımız vardı ve çocuk esirgeme kurumundan bir hoca beni aradı. İşte başkanım, bir öğrencilerimiz var, havada sıcak, çocuklar var burada yaşayan. Onları maça getirmek istiyoruz. Biz de çok memnun olduk. İşte araç tahsis ettik, işte biraz forma falan organize ettik. Maça geldiler. Yomraspor maçıydı. İçeride ilk maçımızdı ve maalesef 90. dakikada yediğimiz golle 1-0 yenilmiştik. Maçtan sonra çocukları gördüm, böyle moralleri bozuktu ama hayatlarında ilk defa bir maça gelmenin heyecanıyla, işte o mutluluğuyla biraz da buruk şekilde ayrıldılar. Onlara başka bir maçta söz verdim. Dedim sizi davet edeceğim. Ve Göztepe maçında davet ettik o çocukları. Maç zannediyorum ya 2 veya 3'teydi. O çocukları sabahtan kulübe davet ettik. İşte 12-13 tane öğrenci, işte orada yurtta yaşayan çocuklardı. İşte onlara kahvaltı falan hazırladık. Futbolcularla resim çektiler. Ve otobüse binince futbolcular böyle sarıldılar birbirlerine, başarı dilediler. Sonra maça geldiler. Belki de onların o günkü o umuduyla, o güzellikleriyle o maçı 1-0 mağlupken 3-1 alıp tur atlamıştık. Ve o gün çok büyük bir coşku olmuştu Batman'da. İşte okullardan öğrenciler, bando takımları gelmişti. Güzel bir organizasyondu. Bir de benim kulüp başkanlığı döneminde en büyük çabalarımdan biri yeni nesiller, yeni çocukları Petrolspor taraftarı yapmaktı. Mesela taraftar olarak ben bir şehrin insanının kendi takımını tutmasını ben tercih ederim. Hadi biz de gençliğimizde, geçmişte herkes bir ikinci takımı olur ama birinci takımı Petrolspor olmalı diye düşündük. Ve bununla ilgili zaman zaman okullardan öğrenciler taşıdık ve Kasımpaşa maçında zannediyorum 2-3 bine yakın öğrenci taşıdık. Bu onlar için de büyük bir coşku olmuştu. Eminim o stada gelen bir öğrenci bir Petrolspor maçı bir sefer izlemesi yeterli olur o kulübe sahiplenme anlamında. Çünkü inanılmaz saygı ve geçmişte birçok Batmanlı çocuğa, sporcuya iş hayatı ve sporculuk hayatını açmış bir kulüptür. O açıdan gerçekten son dönemde bizden sonraki yöneticiler, başkanlar da bunu yaptılar. Ve şu anda ben zannediyorum ki Batman'daki Petrolspor taraftarlık oranı Türkiye'de Trabzon'dan sonra belki de ikincidir. En az %50-60'ın üzerinde taraftarımız artık sadece Petrolsporlu olarak kendini kabullenmeye başlamış. Bu da işte benim o dönemde ve şu anda taraftar devam ettiğim Petrolspor hayatımda önemli bir dönemdir. Gençliğimizde işte deplasmanlara gidiyorduk. İşte unutamadığım maçlardan biri Adıyaman'a maça gitmiştik. İki takımın da iddiası vardı ve saha böyle ağır bir sahada oynanıyordu.
Ve rahmetli Halil Türe'nin golleriyle o maçı 2-0 almıştık. Maçtan sonra Adıyaman taraftarları galeyana gelmişti. TPO'ya ait araçları devirmişti. Rahmetli Tabanca Remzi de o maçtaydı. Zannediyorum kendisinin aracıydı. Ama her şeye rağmen çok güzel bir galibiyetle dönmüştük. Mesela unutamadığım çocukluk anılarımdan biridir. Şu anda mesela ülkedeki ve Batman'daki ekonomik sıkıntılarla beraber aslında Batman'a ciddi anlamda bir taahhüt ve müteahhitlik sektörü çok büyük katkı yapmaktadır. Birçok arkadaşımız, birçok firma, Fernas gibi, Metkün gibi büyük firmalar dışında işte orta düzeyde birçok firma binlerce kişiyi istihdam etmektedir ve çoğu da kazandıklarını Batman'a yatırım yapmaktadır. Bu konuda ben bu meslektaşlarıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Biz hani bir işçi çocuğu gibi yetiştik. Belki TPO'nun imkanları biraz daha iyiydi dönemlerimiz. Şu anda iş hayatına atıldım. Belirli bir seviyeye geldik. Belki de hani burjuva seviyesinde geldik ama ben hiçbir zaman kendimi bir burjuva olarak hissetmedim. Her zaman bir işçi babanın işte bir köyden, Batman Barısıl köyünden Batman'a gelmiş bir proletarya çocuğu olarak hissediyorum. Bizim insanımız da gerçekten mütevazi. Dışarıda yaşayanlar da, mesela Batman olarak dışarıda yaşayan hiçbir insanımızın Batman'dan koptuğunu görmedim. Taziye olsun, düğün olsun, bayram olsun veya işte senenin belirli kesimlerinde olsun mutlaka Batman'a gelmek istiyorlar, geliyorlar. Bu Avrupa'da yaşayanlar için de böyle. Yani benim Avrupa'da yaşayan akrabalarım var. O yazın sıcağında Hollanda'dan, Almanya'dan, Fransa'dan ilk tercihleri gelip Batman'da tatil yapıyorlar. Sırf işte akrabaları, eş dost ve çocuklarına bunu yaşatma amaçlı. Yani çocukları buranın kültüründen kopmama amaçlı. Bunu maalesef toprağından göçmek zorunda kalan Ezidi halkımızda olan insanlar da var. Onlar da dikkat ediyorum. Gelip köyüne gidemediği halde gelip otellerde kalıp günlerce Batman'da günlerini geçirmeye çalışıyor. Öncelikle eski kuşaklar. Hatta onlar da çocuklarını yanında getiriyorlar. Bu da güzel bir şey Batman için. O açıdan bizim kültürümüz, insanımız, doğamız birçok açıdan avantajlıyız. Yani bana göre Batman'ı tanıtmanın en güzel yolu dışarıdan gelen insanlarımızı burayı göstermek. Çünkü hiçbir insan Güneydoğu'yu veya Batman'ı görmeden hep ön yargılı, farklı bir şekilde görüyor. Hem insanımızı, hem kültürümüzü, hem şehrimizi. Ama mesela bize gelen mesela özellikle futbol takımları, kulüp yöneticileri, başkanlar geldiği zaman biz onları mesela Hasankeyf'e götürüyoruz. İşte TPO'nun kulelerine, TPO'nun işte Raman'daki sahalarına götürüyoruz. Gerçekten muazzam bir olay.
İşte unutamadığım bir anım mesela aklıma geldi. Büyük belgeselci Coşkun Aral, işte Ahmet Güneştekin'le beraber belgeseller yaparken bir gün Raman Dağı'na gitmiştik ve gittiğimiz esnada bir yaban atı sürüsünü görmüştük. Hatta onu resmetmiş, yaklaşık 50-60 bir kişilik hayvan. Bu atlar inanılmaz böyle bir hani Amerikan filmlerinde gördüğümüz bir süratle yanımızdan geçtiler. Mesela orada o doğayla muazzam bir görüntü iç içe oldu. O da gerçekten çok güzel bir an oldu gelen misafirler için. Siyasetin içinde bulunmadık ama tanıklık ettik. Benim için çok sizin de yaptığınız bir program vardı. Halo Doktor Nevzat Mirhan. Kendisi çok güzel bir insandır. Zannediyorum 82 veya 83 yerel seçimlerinde biz onu destekliyorduk. Ve slogan olarak hatırlıyorum 28 Mart Halo bize şart diye bir tezahüratta bulunuyorduk. İşte halkın içinden gelen insanlar ne güzel işte zaman zaman yöneticilik yaptılar, başkanlık yaptılar. İşte burada meclis üyelikleri olsun, işte sivil toplum olsun. Çok güzel geçmişte Batman'da güzel organizasyonlar oldu. Bana göre bunun en güzel örneği de birinci Batman Hasankeyf Kültür Festivali'ydi. Civan Haco'nun geldiği. İnsanlara bazen izlemeyenlere abartılı geliyor. Gerçekten o gün 400-500 bin insan vardı ve Batman'da ekmek kalmamıştı. Birçok insanımız gelen insanları dışarıdan evinde misafir etti. Ve gelen insanlar o kısa konserde o da olsun tıpkı Civan Haco gibi rüyada gibiydi. Ben hala zaman zaman onun videosunu izliyorum. İşte bütün televizyon haberlerde Civan Haco ile ilgili güzel Batman'ı tanıtan güzel bir organizasyon olmuştu. Şu anda maalesef işte o organizasyonlar olmuyor. Umarım yakında olur. İşte insanımızın gerçekten sosyal olarak ihtiyacı var. İnanın Petrolspor maçları dışında insanımızın sosyal bir etkinliği pek olmuyor maalesef, o da 15 günde bir. Umarım biraz daha iklim bahara döner. Öncelikle sizinle aynı çatıda olmaktan, Batman Burada aynı binada olmaktan gerçekten mutluyum. Zaman zaman birçok seçkin insanlar, misafirler geliyor, sizi ziyaret ediyor. Batman Burada gerçekten Batman'a çok büyük bir anlamda bir medyatik güç oldu. 1 milyona yakın zannediyorum toplamda sosyal platformda şeyiniz var. 400-450 bine yakın Instagram sayfanızda takipçiniz var sosyal medyada. Gerçekten Batman'la ilgili üzücü haberler de olsa, güzel haberler de olsa, sosyal, kültürel bütün faaliyetleri bir şekilde tanıtmada çok güzel örnek teşkil ediyorsunuz. Bu konuda ben de size teşekkür ediyorum.